O sandalyeye yapışkan sürüldüğünden senin haberin var mıydı? Doğruyu söyle.
Yoktu vallahi abla.
Yalan söyleme, çarpılacaksın, boyun bir karış daha küçülecek.
Yoktu be abla.
Bir daha böyle bir şey olduğu zaman bana söyleyeceksin, tamam mı?
Kusura bakma söyleyemem.
Niye?
Sen yazılıda soracağın soruları bana söylüyor musun?
Hayır.
Benden de hayır. Ders başka, kardeşlik başka. Değil mi ablam benim?
Yapma, sırlaşma köpek. Evet, tahmin ettiğim gibi. LPG bitmiş.
Ne olacak? Bana git tüp gaz al gel deme sakın abla.
Demeyeceğim. Sen şimdi arabayı içeceğim. Ev çok yakın, hadi.
Evet. Ya aman ya. Aman ya. Abla boşal. İnekler yese de kurtulsam şu arabadan. İyi günler. Kıza bak ya. Kendi nereden satığını gördüm ama bu kadarını da görmedim.
Sen de tanımadığın insanlara bulaşmasın açık köpek. Gel buraya, nereye?
Yok. Bu kız benden hoşlandı. Naz yapıyor. Ben üstüme düşeni yapmaya gidiyorum ablacığım.
Neymiş üstüne düşen?
Kovalamak tabii.
Çabuk.
Merhaba, ben Kerem. Pikachu Kerem. Bir şey soracaktım. Sizde mouse için fare kapanı var mıydı acaba?
Ne demek istediğinizi anlamadım ama yok.
Tüh. Makasımızı kaybettik. Sizden bir makas alabilir miyim?
Evde makas yok.
Peki. Telefon numaramızı kaybettik. Sizinkini alabilir miyim?
Babamız dünya efendisi bir bürokrattı, bu soysuz kime çekti acaba?
Üzgünüm ama bizde telefon da yok.
Ben de üzgünüm. Bu arada ben Pikachu. Kerem yani.
Ben de Rüya.
Rüya?
Rüya. Ancak rüya olabilirsin sen.
Oğlum ne yapıyorsun sen orada?
Hiç. Rüya Hanım'a bir şey sormuştum da.
Rüya değil, rüya. Rüya, bu zibidi seni rahatsız mı ediyor?
Pardon, o zibidi dediğiniz benim kardeşim beyefendi.
Hanımefendi siz de kardeşinize sahip olun o zaman. Burası Layla'nın kapısı değil ki önüne gelen benim kapımın önünde duramaz.
Siz benim deli sinirimi attırmayın beyefendi. Siz benim ailemden hiç kimseye hakaret edemezsiniz. Hakaret etmek gerekirse sadece ben ederim. Gir içeriye çabuk. Zibidi!